Caddebostan'da meydana gelen olayda şarkıcı Irmak Arıcı trafikte korna çalma nedeniyle tartıştığı sürücü Recep Karaaslan'a hakaretler yağdırarak suratına defalarca tükürmüştü. Recep Karaaslan'ın videoya aldığı olay sonrası genç şarkıcı Irmak Arıcı büyük tepki çekmişti. Bu skandalla adından bahsettiren Arıcı bir olaya daha imza attı. Dün akşam Sakarya'da bir gece kulübünde sahne alan Irmak Arıcı şarkı söylemek yerine dakikalarca ayakta durdu. Arıcı şarkılarını okumak yerine sahnede garip hareketler yaparak herkesi şok etti. Seyircilerin tepki göstermesi üzerine genç şarkıcı sahneden indirildi. Şarkıcı sahnede sadece on beş dakika kaldı.